İyi ki İTÜ'de okuyorum nokta nokta nokta.
Hmm, iyi ki İTÜ'de okuyorum çünkü ee, zor bir soru ya. <laughs> Hani tam tersini sorsan hemen söylerim de. <laughs> Evet.
Abi nedir uçak mühendisliği? Bitirince pilot mu olacaksın?
<laughs> Benim, ya ben çok da çalışmadım demesi çok inandırıcı değil. Ee, en ütopik örnek vereyim sana. Langırt Kulübü var. Yeni açıldı. Bu geçen sene açıldı ya da bu sene açıldı.
Yani ODTÜ versus İTÜ. İyi denebilecek bir sıralamayken ve bu kadar çok mühendislikler de var iken neden uçak mühendisliği?
Bir diğer sebebi de diğer mühendislere göre biraz daha iyi maaşla başlamaları spesifik oldu.
Ve çoğu kişinin merak ettiği nokta.
<laughs>
Abi uçak mühendislerinin maaşları ne kadar? Peki e, uçak mühendisi mi daha çok kazanıyor, pilot mu daha çok kazanıyor?
İyi ki uçak mühendisliği okuyorum çünkü...
Dis is Tıp'a hoş geldiniz. Ben Arman. Tercih videolarımıza tam gaz devam ediyoruz. Bugün İTÜ Uçak Mühendisliğinden İlyas konuğumuz. İlyas kısaca kendisini tanıtsın.
E, merhaba, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde e, uçak mühendisliği okuyorum. Adım İlyas Karadereli. E, onun dışında ne söylenir bilemiyorum öyle.
Şimdilik bu kadar. Peki. Şimdi sen, e, yayından önce de konuştuk.
Aynen.
Çok sorulan bir soru var. Abi nedir uçak mühendisliği?
Evet.
Bitirince pilot mu olacaksın?
<laughs> Ya <laughs> şöyle, bu bir aslında seçenek. E, daha sonrasında uçak mühendisliğini bitirdiğin zaman ekstra iki sene daha eğitim alarak pilot olabiliyoruz. Ama bunun haricinde tabii ki de asıl mesleğimiz pilotluk değil. Sivil havacılıkta veya işte e, savunma sanayide asıl sektörümüz bunlar. Onun dışında makine, sek- makine mühendisliğinin sektöründe de çalışıyoruz.
Ama aslında pilotaj olayı iki yıllık olay birçok mühendislikler için geçerli değil mi? Mühendis olman yetiyor çoğu zaman.
Ha, hat, hatta mühendis olmak bile artık gerekmiyor. dört senelik üniversite, hatta iki senelik bile olabilir.
Oo.
Bitirdiğin zaman e, belli bir ücret karşılığında veya maaşından belli bir kesinti oranında e, maaştan kesilerek e, pilot olabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama tabii uçak mühendisliğinden pilotaja kaymak bir tık daha avantajlı çünkü sonuçta bu işin teknik kısmını biliyorsun.
Benzer.
Aynen, teknik kısmını biliyorsun, pratik kısmını biraz daha seni zorluyor.
Hı hı.
Onun dışında herhangi bir avantajı yok yani.
Tamamdır. Hızlıca e, şimdi üniversiteyi hoş da burayı nasıl kazandık? Biraz Y K S hazırlık sürecinden bahsedelim.
Ee, anladım. Şöyle, e, aslında bu biraz kişiden kişiye değişir. Ben buraya gelip de hani uçak mühendisi kazanıp veya daha doğrusu iyi bir sıralama yapan herhangi birinin ya ben çok da çalışmadım demesi çok inandırıcı değil. Bak bu kesinlikle böyle, kesinlikle inandırıcı değil.
Aynen böyle.
Hepimiz çok çalıştık.
Aynen böyle.
Çok çalıştık. Hani şöyle, ben aşırı derece inekleyen değildim ama kesinlikle çok çalıştım. Hani günde üç saat, dört saat. Ha, bazı günler oluyordu bir iki saat. Bazı günler oluyordu beş altı saat.
Hı hı.
Hani ama önemli olan burada düzenli bir şekilde gün aksatmadan devamlı, devamlılığı sağlayacak bir şekilde çalışmak. Ki zaten senin de bildiğin gibi sınavda kopmalar daha çok böyle Ocak-Şubat aylarında başlıyor.
Aynen.
Ocak-Şubat aylarında kopmamak gerekiyor. O zamanlara kopmadığın zaman ve süreni de güzel kullanabildiğin zaman e, bu netler geliyor. Ama benim için Y K S'deki en büyük olay kesinlikle stres kontrolü. Özellikle T Y T için stres kontrolü çok önemli. Stres yapmayacaksın.
Psikolojik.
Aynen. T Y T tamamen psikoloji sınavı zaten. Böyle çok aman aman bilgi yüklü bir sınav değil. Psikolojini yenmen lazım, süreyi yenmen lazım, stres yapmaman lazım.
Aynen öyle.
A Y T'de ise ne biliyorsan o. Tamamen o yani. Ne biliyorsan o kadarın karşını alırsın.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi e, birçok kişinin merak ettiği, ben İTÜ'ye de çok geldim.
Hı hı.
E, lise zamanında benim girişimcilik muhabbetleriyle biliyorum daha çok. İTÜ'nün sosyal imkanlarından bahsedeyim. Nasıl bir okul İTÜ?
Ee, şöyle söyleyeyim. E, İTÜ'nün sosyal imkanlarını şöyle değerlendirebiliriz. E, tamamen öğrenci odaklı. Sen sosyal olmak istersen İTÜ'deki en sosyal insanlardan biri de olabilirsin. E, sosyal olmak istemezsen sosyal olmayabilirsin. Çünkü e, aklına gelebilecek her bir dalın kulübü var. Mesela e, en ütopik örnek vereyim sana. Langırt Kulübü var. Yeni açıldı. Bu geçen sene açıldı ya da bu sene açıldı. Hani her aklına gelecek her yerde yani böyle sosyalleşebileceğin, aynen öğrenci çok.
Öğrenci çok çünkü.
Kulüp sayısı çok fazla. Hani e, özellikle bizim tabii sosyal kişi kulüplerden daha çok yürüyor. E, o şekilde ilerliyor.
Hı hı.
Yani aklına gelecek her türlü kulüp var. Aklına yatabilecek, istediğin, ulaşabileceğin her şey var. Yani sosyal olmak tamamen senin elinde. İnsanlarla tanışacaksın, kulüplerde aktif olursan sosyal hayatın çok güzel olur yani. Ama dediğim gibi pasif olursan da olmaz.
Aslında biraz önce dediğim gibi yani e, il olayında da bu böyle işte İstanbul'da okumak, Ankara'da, büyük şehirde okumanın farkı da bu aslında.
Aynen öyle.
Çok fazla imkan var.
Aynen öyle. Hı.
Değerlendirirsen hepsini yapabilirsin ama oturup e, okuldan ev, e, yurda da gidip gelebilirsin.
Kesinlikle. Tamamen sana kalmış tabii canım.
Aynen öyle. Peki e, sizin bölüme çok benzer isimli bir bölüm daha var ve ODTÜ'de ve aslında biraz rakip bölüm diyeyim.
Hı hı.
E, bu iki bölümle hem hem ODTÜ'deki bölümü anlat hem onlar ne yapıyor, daha mı farklı?
<laughs> Hı hı.
E, yani ODTÜ versus İTÜ.
Anladım. E, ODTÜ versus İTÜ'den önce ilk önce birimiz, biz yani daha doğrusu İstanbul Teknik Üniversitesi bu işin uçak mühendisliğini veriyor.
Hı hı.
Aynı zamanda bizde ek olarak farklı bir bölüm olarak da uzay mühendisi var.
Hı hı.
ODTÜ'de ise e, havacılık ve uzay mühendisi olarak geçiyor yanlış bilmiyorsam. Oradaysa işte uçak mühendisi ve uzay mühendisi birleştirilmiş şekilde veriliyor.
Ben de öyle.
Ama şöyle bir ayrım var.
Hı hı.
Biz dört sene boyunca tamamen atmosfer içindeki e, hava araçlarını inceliyoruz. Yani uçak mühendisini görüyoruz.
Hı hı.
ODTÜ'de ise bu iş biraz daha farklı. Yanlış bilmiyorsam üçüncü sınıfa kadar e, uçak ve uzay mühendisinin aldığı ortak dersi alıyor ODTÜ'lüler.
Hı hı.
Üçüncü sınıfta e, bir tercih yapıyorlar. Uçaktan mı ilerleyecekler yoksa uzaydan mı ilerleyecekler? O ikisinden birini seçip oradan devam ediyorlar. Yani aslında oradan da mezun o zaman bir uçak veya bir uzay mühendisi olarak mezun olsun ama bu tercih sana kalmış diye biliyorum ama çok hakim değilim. Şimdi biraz da farklı.
Ya aslında o zaman gerçekten çok benzer bölümler yani. Sadece neredeyse isim farkı gibi.
Aynen öyle, zaten çok farkları yok.
Çok benzer şeyler.
Aynen. İsim farkı tabii canım.
Peki peki sen neden İTÜ'yü tercih ettin mesela? Niye ODTÜ'yü tercih etmedin?
Ya bunun benim için bir iki tane önemli sebebi var. En büyük sebeplerinden biri ben İstanbul'da yaşıyorum. Ee, Ankara'ya gitmeyi, Ankara'ya gitmek çok mantıklı gelmedi. İkinci sebeplerinden biri şu.
Hı hı.
Aslında bu senin sektörde iş hayatında ne aradığına bağlı.
Hı.
Sen eğer sivil havacılıkta çalışmak istiyorsan ileriki hayatında İstanbul'a kalman senin için daha faydalı olabilir. Çünkü e, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun olacağın zaman sivil havacılıktaki şirketler daha çok İstanbul'dalar. Türk Hava Yolları, Pegasus, Anadolu Jet, işte Atlas Jet kapandı.
Neredeyse yüzde yetmişi falan yani.
Aynen öyle. Çoğu İstanbul'da. Ee, sivil havacılık düşünüyorsan İstanbul Teknik Üniversitesi tercih etmen seni bir tık bir adım öne atabilir. Diğer taraftan bakarsan sen eğer savunma sanayide çalışmak istiyorsan, daha böyle Aselsan, T A I, T İ, e, işte Roketsan tarzında şirketlerde çalışmak istiyorsan ODTÜ sana bir adım öne atabilir.
Hı hı.
Çünkü bu şirketler de genelde Ankara'da bulunuyorlar.
Evet. Aynen.
Aynen. Ee, onun haricinde e, şunu söylemek mümkün. ODTÜ ile İTÜ arasında ben eğitim farkı olarak çok büyük farklar görmüyorum. Yakınlardır. Belki İTÜ bir adım öndedir, belki ODTÜ bir adım öndedir ki zaten yayınlanan raporlara göre e, bir sene İTÜ daha önde oluyor ODTÜ'den, bir sene ODTÜ İTÜ'den daha önde oluyor.
Hı hı.
Yakın okullar zaten eğitim olarak. Dediğim gibi fark bu tarz farklı olur. Zaten puanlamada da çok yakınlar.
Bu arada yüzde yüz İngilizce değil mi? Onu kaçırdık çünkü İTÜ'de olmayan bölümler var.
Şöyle, bizim bölümümüz yüzde otuz İngilizce. Uçak mühendisliği bizde yüzde otuz İngilizce.
ODTÜ'deki yüzde yüz İngilizcedir.
Sesini alamadım.
ODTÜ'deki yüzde yüz İngilizcedir ama değil mi?
Evet, ODTÜ'deki Evet, ODTÜ'deki ODTÜ'deki her bölüm yüzde yüz İngilizce zaten.
Aynen.
ODTÜ'de yüzde yüz İngilizce, evet. Bizde yüzde otuz İngilizce.
Peki e, aslında kötü bir sıralama da değil. Yani iyi denebilecek bir sıralamayken ve bu kadar çok mühendislikler de var iken neden uçak mühendisliği?
Hı hı. Ee, aslında bunu şöyle söyleyebilirim. Ee, e, şöyle söyleyeyim. Birincisi, diğer mühendisliklerden biraz daha spesifik bir mühendislik. Makineden kopma bir mühendisiyiz zaten. Ee, diğer bölümlerden daha spesifik bir mühendislik. Aynı zamanda insan, hani bu bölümü yazan insanlar daha çok hani ben e, işte o neden mühendisliği tercih etmedim, niye uçağı tercih ettiğimin sebebini şu şekilde söylüyorlar. Uçağa olan ilgisinden, havacılığa olan ilgisinden dolayı ki bunun haricinde pilot olmak isteyip de bazı sağlık sorunlarından dolayı pilot pilotluk okuyamayacak olan insanların geldiği de oluyor.
Hı hı.
E, ve bir diğer sebebi de diğer mühendislere göre biraz daha iyi maaşla başlamaları spesifik olduğu için. Aslında e, uçak mühendisliğini genel olarak baktığım zaman öne atan adımlardan biri bu ve zaten dediğim gibi son yirmi senedir, son otuz senedir e, revaçta olan bir bölüm. E, yavaş yavaş yükselen bir bölüm ve zaten gitgide de yükseliyor.
Hı hı.
Şu pandemi sürecinin öncesinden bahsedersek e, şu an durum çok da göz, yani iç açıcı değil.
Ya bir, bir iki yıllık bir şey ama yani sonuçta.
Evet tabii. E, ama e, sebeplerinden biri bu. Revaçta olan bir bölüm, maaşları biraz daha iyi. İnsanların tercih ettiği, bazı insanlar bunu havalı olarak da görüyor. Yani sebebi as- asıl sebeplerinden biri bu yani.
Peki e, hem akademik boyutunu anlat okulunda. Yani gördüğün dersler, ne tarz dersler görüyorsun, sınav sistemi.
Hı hı. Hı hı.
Bir de biraz aslında nedir uçak mühendisliği, ne yaparlar, ne, ne, ne dersleri görüyorsunuz?
Anladım.
Ee, şöyle, ben bunu sınıf sınıf böleyim. Birinci sınıfta bizim gördüğümüz dersler tamamen bütün mühendislerin gördüğü derslerle ortak havuz dersleri diyoruz biz bunlara. Ee, bütün mühendislerin aldığı ortak dersleri alıyoruz.
Hı hı.
İkinci sınıfa geldiğimiz zaman biraz daha artık bölüme giriş yapmaya başlıyoruz. Ki zaten e, bir bizim İstanbul Teknik Üniversitesi'nde uçak mühendisliğinin en zor olduğu sınıflardan biridir. İkinci sınıf ve üçüncü sınıf. E, ikinci sınıfta biraz daha bölüm dersi alıyoruz. Mesela şu an elimde ders programı var. Oradan bir iki tane örnek vereyim sana. E, işte akışkanlar mekaniği, dinamik, mukavemet, e, ondan sonra işte termodinamik tarzında biraz daha mühendisliğin asıl içine giren, daha böyle makine kısmına giren dersleri alıyoruz. Biraz daha ağır dersler alıyoruz.
Hı hı.
Üçüncü sınıfa geldiğimiz zaman bir makine mühendisinden tam olarak ayrılmaya başlıyoruz. Daha çok spesifik bir uçak mühendisine dönüşmeye başlıyoruz. Bunlarda aerodinamik alıyoruz. Ee, işte uçuş sinyalleri alıyoruz. Bu tarz dersler alarak hani daha çok uçağa yönel, uçağa, uçak tasarımına yöneliyoruz. Ee, burada bir makine mühendisinden veya diğer mühendisliklerden tam olarak ayrıldığımız sınıf üçüncü sınıf, dördüncü sınıftaysa daha çok bitirme projesi üzerine dersler alıyoruz ve üçüncü sınıf ve dördüncü sınıfta bizim seçmeli derslerimiz var. Hangi sektöre yönelmek istiyorsan o, o, o sektöre dair, o sektöre yönelmeni gerektiren dersleri seçerek alıyorsun.
O sektör.
Ona göre de kendini geliştiriyorsun.
Sınav sistemi peki?
Sınav sistemi, yani birçok üniversitede olduğu gibi sınav sistemi bizim de aynı. Yaz okulumuz var ama bütümüz yok. Ee, şöyle, dersten
Vize finalden bahsediyorsun muhtemelen.
şey, büt, büt sınavı işte finalden sonra finalde kalırsan büte kalma yok.
Hayır hayır ama hani birçok üniversiteden aynı dediğim vize final sistemi var sonuçta.
Aynen, aynen.
Tamam.
Evet, vize final sistemi var birçok üniversitede aynı dediğim gibi. Şöyle, dersten derse değişiyor. Ee, bazı derslerimiz tek vize oluyor. Bazı derslerimiz iki vize oluyor. Üç vize olan derslerimiz de var.
Hı hı.
Ee, yüzdelik olarak etkilemesi de değişiyor. Zaten bunu genelde hocaların kanaatiyle veriliyor. Hocanın kanaati nasılsa o şekilde ilerliyor sınav sistemi. Ee, ders sınav değerlendirme süreci ya çanlı oluyor ya da katalog sistemli oluyor. Çan sistemi zaten birçok kişinin aşina olduğu gibi ortalama alınıyor. Buna göre bir çan belirleniyor. O çanın altına ve üstüne doğru da işte C C, e, B A veya A A veya D D tarzında aynen puanlama sistemleri harf notuna şekilde sana geri dönüş oluyor.
Puanlama sistemleri ona göre değişiyor.
Bu şekilde bir çan sistemi var. Katalog sistemde her bir de aralığın atıyorum seksen ile doksan beş aralığında bu notu alırsın tarzında her bir aralığın belli bir karşılığı var.
Hı hı.
Bu şekilde de e, notlandırma olabiliyor. Bu da dediğim gibi tamamen hoca inisiyatifine kalmış bir şey. Der, çoğu ders çanlı oluyor ama katalog yapan hocalar da olabiliyor. Bu hocanın inisiyatifine kalmış bir şey.
Hı hı.
E, sınav sistemimiz bu şekilde oluyor.
Peki iş imkanları, e, yurt dışındaki durum nasıl? Nerede çalışıyorsunuz? E, sen yeni bitiren bir uçak mühendisin diyelim. Nasıl bir e, durum bekliyor seni?
Hı hı.
sektörde?
Ee, şöyle, e, son bu senenin yayınlanan raporuna göre uçak mühendisleri ortalama altı ay sonra iş bulabiliyor. Bu da mühendisler arasında en iyilerinden biri.
Hı hı.
İkinci veya üçüncü sanırım. En iyilerinden biri olarak görünüyor mühendisler arasında.
Hı hı.
Tabii bunun şöyle bir artısı ve eksisi var. Ee, uçak mühendisliği Erciyes Üniversitesi, Konya Üniversitesi, Necmettin Erbakan, e, ODTÜ, İTÜ, T H K'da kapandı sanırım. Bu tarz üniversitelerde var. Ee, şimdi İstanbul Teknik Üniversitesi ve ODTÜ'de okuman diğer üniversitelere göre seni bir adım önde tutuyor.
Çok farklı.
E, ve bu, bu üniversiteden mezun olduğun zaman altı aydan daha kısa bir şekilde, daha kısa beklemen söz konusu oluyor.
Aynen.
Bu yüzden iş bulma konusunda çok da sıkıntı çekeceğin e, bir durum söz konusu değil.
Hı hı.
Fakat e, şöyle bir şey var. İngilizcenin kesinlikle ana dilin gibi olması lazım. Çünkü havacılık bildiğimiz gibi İngilizce üzerinden, üzerinden yürüyor. Ve kesinlikle İngilizcenin yani ana dilin olması lazım. İngilizcesiz bir havacı olamazsın. İngilizcen eğer iyi değilse kesinlikle bir uçak mühendisi, iyi bir uçak mühendisi, iyi yerlerde iş bulamazsın. Ee, şöyle söyleyeyim, uçak mühendisinden mezun olduğumuz zaman iki ana sektör, bunun haricinde de başka bir sektör daha var. Ee, ana sektörlerden biri dediğim gibi sivil havacılık. Sivil havacılıkta Türk Hava Yolları, Pegasus gibi şirketlerde e, bakım onarım olabilir, işte e, ondan sonra danışman olabilirsin.
Hı hı.
Bu tarz e, yerlerde çalışıyorsun ve veya e, savunma sanayide çalışarak, işte Aselsan, Roketsan, T A İ gibi şirketlerde çalışarak daha çok Ar-Ge departmanında e, işin biraz daha evet üretimsel ve işin biraz daha böyle mühendis olduğun taraflarında, böyle biraz daha yağın pasın içinde olduğun taraflarında çalışıyorsun.
Daha üretimsel. Aynen.
E, orada biraz daha üretimsel oluyorsun tabii.
Aynen öyle.
Bu şekilde çalışabilirsin. Sivil havacılıkta çalışma şart, çalış, mühendislerin çalışma koşulları genelde şu şekilde oluyor. Uçakların iki tür bakımı oluyor. Biri işte A bakım ve C bakım diyorlar bunlara.
Hı hı.
Ee, e, şöyle bir bakım şu şekilde oluyor. Uçağın periyodik bakımları oluyor. İşte bir aylık, kırk beş günlük bakımları oluyor. Bu bakımların sen işte uçağın şeyde, bir aksamında sorun var mı? Genel olarak bir e, şeyine bakıyorsun. İşte bakımını yapıyorsun.
Kontrol ediyorsun.
Kontrol ediyorsun. Aynen bu şekilde oluyor. Bir de yıllık bakımlar var. Bir yılda, iki yılda olan bu daha detaylı bir bakım oluyor. Tabii bu bakımlarda otuz gün, kırk beş gün boyunca sürebiliyor bu bakımlar. Bu daha detaylı bir bakım oluyor. Genelde bu şekilde çalışıyorlar sivil havacılıktakiler. İşte savunma sanayide dediğim gibi daha böyle işin üretim kısmında. Evet, bu şekilde çalışıyor onlar da.
Yurt dışı peki? Yurt dışı ile ilgili. Çünkü havacılık çok küresel bir e, sektör.
Yurt Evet.
Muhtemelen birçok yani birçok mesleğe göre daha rahat yurt dışında çalışılır diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum.
Ee, şöyle, e, havacılık, havacılık sektörü hem revaçta olduğundan dolayı, yurt dışında da ve ülkemizde de hem revaçta olduğundan dolayı e, daha rahat bir şekilde iş bulabileceğimiz bir sektör.
Hı hı.
İTÜ ve ODTÜ'de okuyorsanız özellikle e, bu, bu üniversitelerden mezun olduktan sonra yurt dışına çıkmanız daha kolay.
Hı hı.
E, ve şunu söyleyebilirim.
En iyi yönlerinden biri İngilizce bilmeniz yeterli. Çünkü Almanya'da da olsan, Fransa'da da olsan, Türkiye'de de olsan bu işi İngilizce yapıyorsun.
Aynen.
İngilizce yapıyorsun çünkü her şey İngilizce. Sen Türkiye'de bile olsan alt çalışanına veya başka bir e, mühendise sen bir metin yazacak bile olsan, o kişi bile Türk olsa sen bunu İngilizce yazmak zorundasın.
Hı hı hı.
Her ülkede bu geçerli olduğu için dil olarak İngilizceni tam olarak bilmen e, haricinde herhangi bir sorunla karşılaşman çok mümkün değil. E, bu, bu iyi yönlerinden biri. Onun dışında yurt dışında çalışma şartları şu şekilde oluyor. Çıkıyorsun yüksek lisans için veya herhangi bir iş bulmak için çıkıyorsun. E, ve iş bulman çok sorun olmuyor. Çünkü İTÜ ODTÜ havacılık konusunda dünyada iyilerden diyebiliriz. Tabii en iyileri değiller ama iyilerden diyebiliriz.
Peki, can alıcı nokta ve çoğu kişinin merak ettiği nokta.
<laughs>
Abi uçak mühendislerinin maaşları ne kadar?
Evet. Ee, şöyle, e, şimdi bu konuda çok da bir fikir sahibi değilim ama duyumlarıma göre söyleyeyim veya az çok bildiğime göre söyleyeceğim.
Hı hı.
Yani kesin bir net bir şey söyleyemem. Diğer mühendislerden daha iyi başlıyorlar. Diğer mühendislerden bir tık daha iyi başlıyorlar.
Hı hı.
E, ortalama beş bin beş yüz altı bin beş yüz arasında bir başlangıç maaşları oluyor.
Hı hı.
Tabii bu beş bin de olabilir, yedi bin de olabilir. Bu üniversite kendini ne kadar geliştirdiğine, not ortalama ne kadar yüksek olduğuna, neler kendine kattığına doğru orantılı bir şey bu.
Hı hı.
E, genelde bu şekilde oluyor bant, maaş bantları. E, yükselmesi daha bir tık daha hızlı, e, ilerleyen süreçlerde daha iyi yerlere gelebilirsin.
Mesela olgunlaştığında otuz otuz beşli yaşlardaki tahminlerin var mı? Veya duyumların var mı?
<coughs> Şöyle, otuz beş yaşına geldiğin zaman eğer aynı şirkette, e, havacılıkta şu çok önemlidir. E, liyakat ve bulunduğun şirkete sadakat gibi söyleyebilirim. Şu şekilde kaldığın şirkette devam edersen yıllandıkça daha fazla maaş alırsın.
Hı hı. Hı hı.
E, da, maaşın üzerine koya koya ilerlersin. Ve e, otuz otuz beş yaşına geldiğin zaman, yani tahmin edeceğim, çok bir fikrim yok açıkçası. Tahmin edeceğim. Eğer kendi işini yapmıyorsan, bir şirkette çalışmışsan uzun süreler on beş bin, yirmi bin liralara kadar çıkman mümkün olabilir. Belki daha da fazla olabilir, belki daha da az olabilir ama tahminim bu yani.
Hı hı. Peki, e, uçak mühendisi mi daha çok kazanıyor, pilot mu daha çok kazanıyor?
Aa, şöyle, pilot daha fazla kazanıyor.
Hı hı.
Ee, çünkü pilotların maaş başlangıçları çok yüksek oluyor. yirmi beş bin belki de otuz binlerden oluyor. Çok daha yüksek oluyor. Pilotlar daha fazla kazanıyor. Ee, ama tabii pilotların da e, daha fazla kazanması yanında eksi yanları da var. Sonuçta düzenli bir hayatın yok. Zor bir meslek, stresi yüksek bir meslek. Ee, ve dediğim gibi hani git gel. Yani uçak mühendisi belirli. Sabah sekiz, akşam beş, sabah sekiz, akşam altı. Hani belli sınırlar içindesin. Ee, veya ne bileyim sürekli bir seyahat halinde değilsin. Pilotlar o konuda biraz daha zor bir meslek, meslekleri biraz daha zor olduğu için daha fazla maaş kazanıyorlar.
Hı hı. Peki bölüm ve üniversite tercih edecek gençler şu anda bunu dinleyecek. E, onlara ne söylemek istersin?
Hı hı.
E, bölüm ve üniversite tercihinde sadece mühendislik değil genel olarak e, tavsiyelerin.
Anladım.
Şöyle, ben bunu tek bir cümleyle de kapatabilirim. Şu şekilde diyorum. Ne istiyorlarsa onu yazsınlar. Çünkü sonuçta bir tercih yapacaklar ve e, bu çok bana kalırsa yanlış bir şey. Çünkü bir ayda iki ayda bir düşünerek bir tercih yapıyorsun. Ama bu senin kalan hayatını belirliyor.
Hı hı.
Bütün ömrünü bu şekilde geçireceksin.
kırk yıl, elli yıl.
Baktığın zaman kesinlikle kırk yıl, elli yıl, belki altmış yıl, bütün hayatın bu.
Hı hı.
Ve sen düşündüğün zaman günde ortalama sekiz saat çalışan bir insansan hayatının üçte birini işte geçireceksin. Ki işin haricinde evde de bu işle uğraşacaksın. Yani sen hayatının neredeyse yarısını, neredeyse yarısını bu işte geçireceksin. Yani burada para kesinlikle ikinci planda olmalı. Tabii ki de hayatın gerçeği, para önemli ama kesinlikle ikinci planda olmalı.
Hı hı.
Ne istiyorlarsa onu yazmalılar. Yani içinden ne geçiyorsa. E, çünkü dediğim gibi bu senin hayatın. Hiçbir şey senin hayatından önemli değil. Hiçbir şey senin mutluluğundan önemli değil. Yani hayatın yarısını geçireceğin bir meslek seçiyorsun sonuçta. Yani diğerleri daha ikinci planda kalmalı. Ailesinin ne dediği, annesinin babasının ne istediği. Bunlar hep daha arka planlarda kalmalı. Öncelik kendi ne istediği olmalı bence.
Bence e, çok kritik ve güzel bir şeydi. Son kısımdı. Şimdi e, iyi ki boşluk doldurma kısmına geldik. İyi ki uçak mühendisliği okuyorum.
Tamam.
Nokta nokta nokta.
İyi ki uçak mühendisliği okuyorum. Çünkü uçakları çok seviyorum. <laughs> Çok güzel bölüm. Ee, ben aşkla yapıyorum mesleğimi. Ee, bu yüzden de iyi ki uçak mühendisliği okuyorum yani.
Peki keşke uçak mühendisliği okumasaydım nokta nokta nokta.
Keşke uçak mühendisliği okumasaydım çünkü dersler gerçekten zor.
<laughs>
Ee, bazen bayılıyorsun, final final geliyor, ne yapacağım Allah'ım, bir hafta kalmış, hiçbir şey çalışmadım. Ve bittiğin zamanlar oluyor yani. Çok zorlandığın zamanlar oluyor.
Peki yine aynısının İTÜ versiyonunu genel olarak üniversite mantığı olarak iyi ki İTÜ'de okuyorum nokta nokta nokta.
Hı hı. Hmm. İyi ki İTÜ'de okuyorum çünkü ee, zor bir soru ya. <laughs> Hani tam tersini sorsan hemen söylerim de.
<laughs>
<laughs>
Eksiler çok belki onu da soracağım ama.
Eksiler çok da.
Onun sonunu da soracağım.
İyi, iyi ki İTÜ'de okuyorum. Çünkü e, Türkiye'nin en iyi teknik üniversitelerinden biri.
Hı hı.
E, ve gerçekten kendime çok fazla şey kattım. E, teknik üniversitede. Onun dışında da pek söyleyebileceğim bir şey yok ya.
<laughs> Tamam o zaman senin beklediğin <laughs> keşke
Geliyor. <laughs> Sayıyorum tek tek.
keşke İTÜ'de okumasaydım.
Keşke İTÜ'de okumasaydım çünkü birincisi arkadaşlar e, eğer şehir dışından geliyorsunuz kesinlikle yakın bir yerde ve çıkın. Yolculuk iki saat sürdüğü zamanlar oluyor. O metrobüs iki yüz elli insanın içinde Allah'ım.
Ben ben de öyleyim. Ben de <laughs> bir saatim yolda geçiyor.
<laughs> Çok çok kötü, çok kötü. İstanbul'un bir gerçeği gerçi. Arabayla gitmeye çalışsan ona da yapamıyorsun. Her türlü ulaşımı bir kere bela. Onun haricinde e, öğretmenlerin, bazı öğretmenler böyle e, biraz egosuyla uğraştırıyor seni. Yani sıkıntılı öğretmenler oluyor. Çok tatlı öğretmenler de var ama tam tersi böyle seni böyle çileden çıkartan, hani şunu boğazlayacağım biraz dediğin <laughs> öğretmenler de oluyor.
<laughs>
Ee, bu konuda bir kötü yanı var. Onun haricinde e, Çok da yokmuş ya. Bundan da çok yokmuş aslında ya.
Çok da kötülemeyelim okulu.
<laughs> Çok da kötülemeyelim okulumuzu ya.
Şimdi gideceğiz, gideceğiz şimdi.
<laughs> Tabii yine insanların yüzüne bakacağız yani.
<laughs> Tamamdır İlyas. Ee, çok çok güzel bir sohbetti. Çok teşekkür ediyorum. İlyas benim ilkokuldan arkadaşım.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Böyle e, beş on yıl sonra böyle e, mesleklerimizi e, en azından okurken böyle bir konuşma yapmak çok zevkliydi.
Evet.
E, aşağıda e, İlyas bir yorum yazar.
Evet, evet.
Oraya İTÜ ile ilgili, uçak mühendisliği ile ilgili tüm sorularınızı yazabilirsiniz. Cevaplayacaktır.
Evet.
E, bizi Dis is Tıp'ı, Tıp'ı e, Instagram'dan takip edebilirsiniz. Beni ve İlyas'ı da e, Instagram'ını linke koyarım. E, bizi de takip edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. İlyas çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ben teşekkür ederim Armağan'cığım, ne demek. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz hepiniz. <laughs> Evet, abone olmayı unutmayın.
Alttan, alttan abone oluyoruz.
<laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay.